Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel ve başarılı oyuncu Maraşlı dizisinin başarılı oyuncusu Alina Boz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben bu görüntüleri sizler için derledim. Dizinin sevilen çiftlerine oynayan Alina Boz ve Burak Deniz, Türkiye'nin en sevilen çiftlerinden biri. Her hafta reytinglerde en çok konuşulan çift oluyorlar. Alina Boz da herkes tarafından çok seviliyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun.